İyinin ölümü sessiz bir vedadır. Kendi yüreğinde tamamlanan bir duadır. Dünya daralır, vakit ağırlaşır. Ama ardında bıraktığı iz insanı doğrultur. Kötünün ölümü ise başka bir fısıltıdır. Toplumun yükü hafifler, yollar aydınlanır. Zulüm çöker, karanlık dağılır. İnsanlık bir nefes alır, yeniden doğrulur. Her ölüm bir kapı, her nefes bir sınavdır. Kimisi giderken iyilik bırakır, kimisi giderken kötülüğü boğar. Ve hakikat her adımda kendini hatırlatır. İyiysen, gidişin bir merhamet olur sana. Kötüysen, gidişin insanlığa bir bahar. Hazreti Ali'nin dediği gibi, İyinin ölümü kendisi için, kötünün ölümü ise insanlar için bir kurtuluştur.